Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni tanıyanlar tanır. Şöyle sizin için video çekiyorum şu anda. Hemen videomuza başlayalım. Mikrofon kapalı duracak. Benim sesimi duymayabilirsiniz. Mikrofonu kapatıyorum. 1, 2, 3. Ya Resulallah, ya Resulallah, Ekber ya. Roblox'ta bir soyunma ya aga.
Kim var orada? Vay canavar.
Roblox bozuldu aga. Abi Roblox'una başlayacağım. Video çekmeyeceğim. Videoyu birazdan durdurayım yeter ya. Ne oynayayım chat? Ne oynayayım? Ne oynayayım? Roblox'una başlayacağım ama yeter he. Video çekmezken hiç bozulmuyor. Video çekince bozuluyor. Ne yapayım ya? Bu arada Minecraft'ın videosunu çekeceğim ben. Ne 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 duymadan ne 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 diyorum ya. Yani ne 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 ne. Neyse arkadaşlar, neyse Minecraft oynayacağız chat. Neden chat diyorum, canlı yayın mı oynuyoruz lan? <laughs> Neyse. Hadi bakalım Minecraft.
Minecraft, Minecraft. Herobrine ismim de çok uzun bir ismim var.
Bizim dostumuz. Dostumuz mu? Hayır, o ayı sansarı.
Ne? Ayı sansarı mı? O anneciğim. O anneciğim imdat. İmdat. İyi de ayı sansarı da ne? Ben keyfinizi bozmayayım, gidiyorum. Böylesi çok daha iyi. Hoşça kal Nils. Hoşça kal Martin.
Minecraft, Minecraft. Neyse sen...
Ona bir baksana. Yaşlı ve zararsız.
Neyse.
Zararsız mı dedin? Daha neler? Sen belli ki onları hiç tanımıyorsun Nils. Yırtıcı hayvanlardır. Kaz avlamayı da çok severler onlar.
Ne?
Julio'nun da öyle olduğundan nasıl emin olabilirsin ki?
Lütfen benim için kavga etmeyin. Seninle tanıştığıma çok sevindim Akka. Hepinizi
Oy abi video şimdi çok sürecek ya. Üf, şu oyunda bir açılmıyor yeter. Ve ana neyse.
Bir ayı sansarı sokmak çılgınlık. Olacak şey değil.
İnşallah ve hiç söylemedim ya, özür dilerim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Çünkü siz herkesin yorumunu beğenmek istiyorum. Herkes yorum yazsın. Yorumlarınızın bazılarını beğeneceğim, bazılarını sileceğim. Ve kötü yazanları sileceğim ama üzülmeyin derken Minecraft başladı ve ben önümü görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Ha ben burada mıydım ya? Neyse ölmüyoruz zaten çünkü çok kolay aldım oyunu. Artık ölmek yok şu an. Elimi görüyor musunuz? Size gül vereyim, alın gül.
Onları nasıl kurtarabiliriz Nils?
Gül, gül. Neredesiniz bilmiyorum ama size gül vereceğim. Like atanlara gül vereceğim arkadaşlar. Gül koyacağım. Yorumlara gül koyamam bazılarınınkine ama koymayacağım zaten. Neden o kadar şey için uğraşayım da neyse siz video izleyin durun. Ben şimdi bir iki saat odun koyacağım. Ben reklam koymayı bilmiyorum, o yüzden size şarkı söyleyeceğim. Elvis, Elvis, Elvis Langton. Evet. Kaç saat geçti bilmiyorum ya. Abi video çekerken bile çok utanıyorum, neyse. Video çekmeyi biliyoruz artık, adam olduk biz adam. Şimdi ben 50 saat bu odunu Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, neyse. Ha. Gülü. Gülü. Oh. Tak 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 tak. Odun yaptım, bir sürü odun. Bir tane çalışma masası yapacağım. Şöyle.
Bir tarafta bu, bir tarafta da
Hadi Julio, göreyim seni.
Sence başarabilir mi? Gerçekten yaşlı.
Merak etme, gel hadi. Biz de kar yığınına yaklaşalım.
güneş doğuyor ve Ali hala oyunu bitiremiyor. Ya oyun bozuldu. Ya abi, ha oyun geldi. Beynime sokayım oyunu. Bekle. Oğlum ben şey yapmayı unutmuşum lan, çubuk. Neyse bir dakika. Çalışma masasında çubuk yapayım.
Olmaz, cesaretini kaybediyor.
Çubuk, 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 çubuk.
Yardıma ihtiyacı var. Olmaz Nils, çok tehlikeli. Hadi Julio, dostlarımızı kurtaralım. Şimdi olabildiğince
Hadi bakalım eşyalar tamam. Çalışma masasını unutmuyoruz elbette. Amacımız şey olsun. Amacımız kömür bulmak. Evet, amacımız kömür bulmak.
Canavar geliyor.
Amacımız kömür bu. Daha yeni maden buldum cidden.
Vay.
Aradan 2 saat geçti.
Evet, başardın Julio.
Ben öleceğim mi abi?
Harikaydın. Evet,
Abiniz oyunu biliyor.
çok ikna ediciydin.
Ürkütücüydün de.
Aaaa!
Beni buradan çıkartabilir Hadi Julio, iş başına.
Lan o ne lan? Bir dakika bas. Bas gaza. O ne lan?
Görünüşüne göre yardıma bulun.
Ben yapmadım. Bu oyunda yaratıcılık yok. Ben Minecraft deneme sürümündeyim. Bir dakika abi, pro yok.
Sen daima bizim dostumuz olacaksın Julio.
Ya nasıl ya? Neyse. Sizin için ben onları diye kalıp geleceğim.
Bu zamanda hala canavar.
İnşallah abiniz atlayacak dedim az önce. Nah oldum. Evet, nah oldum. Beni rapor yapmayın lütfen. YouTube kanalını başka bulamam. Ben bu YouTube'dan başka yaşayamam. Da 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 da. Şaka şaka. YouTube'u Allah bana şans verdi, gördünüz mü? Siz de iyilik yapın ve size şans gelsin. Allah bana şans verdi ve ben şu anda bu madendeyim. Ben madendeyim. Bak. Amacım kömür bulmak dedim ya ben. Bak kömür buldum. Bak.
Goygo gibi heybetli ve güçlü.
Ne yapayım? Abi bir yerde su vardı en son gördüğümde ya.
Onlar kaz değil Nils, leylek.
Ha kaz ha leylek, hepsi aynı işte. Gagası ve tüyleri olduktan sonra hepsi kuş değil mi? <laughs> Doğru söylüyorsun.
Abi ne?
Mesela sen gagan ve tüylerin var.
He.
Kazlarla geziyorsun ve sen de bir kuşsun.
Hayır. Oo. Oy.
Hep gaga ve Diyemezsin. Leylek ve kaz birbirinden çok farklıdır. Öncelikle leyleklerin
Hayır. Uy, ben neredeyim lan? Oğlum ben önümü görmüyorum. Siz görebiliyor musunuz? Orası neresi?
Şu hale bak.
Hayır.
Aferin Liz, uçmakta olan bir kuşun dikkatini dağıtmak harika bir fikir.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Düşmem inşallah, ölmem inşallah. Ölme be.
İyi misin? Başına toplanmayın, biraz nefes
Ölmem ben, ölmem ben. Adam olun, ölmem ben. Abi nerede benim eşyalarım nerede?
Siz de
Önümü de görmüyorum zaten. Eşyalarım da olmayınca daha çok sinirleniyorum ya.
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım.
Eşyalarım nerede? Hayır.
Hep senin sürünüz Gorgo.
Bu arada ölmüyorum çünkü kolay.
Oh, şimdi sen
Hayır. Ölüyor muyum?
burada dinlen, sizler devam edin.
Ya kendim yaptım bir de bunu. Bu. Allah'ım bana tekrar şans getir ya Rabbim. Neyse. Videonun kaç saatlik sürdü be. Öf.
Çocuklar ciddi bir sorunumuz.
Ben de videonun saatini görüyorum. Yani sadece siz görmüyorsunuz. Ben de görüyorum.
Gorgo'nun bir şey hatırlamadığını
Bu arada ana karakter Steve'im.
Benim aldığımı da unutuyor.
O her tarafı atladım. Uy, ben mal mıyım ya? İyi bak. Survivor oynayamıyorum, özür dilerim gençler. Ben bu kuşu öldürsem neyse, şaka şaka. Kuşlara yazık, neyse. Bas abi gaza. Koyun lazım olur. Akşam olduğunda hem de çok lazım oluyor koyun bize. Ben bu zıplarken hızlı vurma taktiğini birden öğrendim. Ne bileyim ki ismi de kimdi unuttum bile.
Yaşıyor.
Ananı. Ananı. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya. Neyse video bitmeyecek tabii ki de. Sizin için ben buluyorum abi. Bir şey olmaz. Akşam olsa da gündüz olsa da. <coughs> Neyse. Şöyle odun toplayalım birazcık. Çünkü sizin için oyunu hızlı bitirmek istiyorum ama çok zaman sürüyor. Gerçek YouTuber'lar bu zamana kadar oynuyor ama ben oynayamam abi. Ben çok şey yapamam. Ben çok şey yapamam abi. Ben de bozok gibiyim yani. Ben de bozok gibiyim yani. Baksanıza ben de çocuğum, o da çocuk gibi video çekiyor. Ben de video çekiyorum. Bozok benden herhalde büyük ya. Baksana şuna, neyse. Bozok oyunda değil bu arada. Bakın Survivor'ı bile oynamıyorum zaten. Ben Survivor bile oynayamam çünkü gerçek Minecraft oynamıyorum lan. <gasps> Neyse şöyle.
Ve sen ve arkadaşlarına zarar
Hadi bakalım, sizin için oyunu hızlı bitirmek istediğim için bu kadar çok hızlıyım ki yani benden daha hızlı olan birini bulabilirsiniz.
Sen vahşi misin?
Benzetemedin mi?
6 tane.
Evet, kartal olabilirsin elbette.
Tamam, 5 5.
Ve asla böyle vahşi
5 5 15.
Şey ben
Neyse, bu arada 5 5 5 neredeyse bir şey yaptı.
özür dilerim küçük fare dostum ama ne yapayım, onlar sürü.
Neyse ne, neyse ne. Ben bir çubuk yapacağım bir de bu arada.
Evet, ondan korkarak yaşayamam. Ona sürünün bir parçası olduğunu öğretelim artık.
Hı hı.
Ha?
Şu elimdeki şey bitmeden.
Diğerlerinin adımlarını dikkatle izle.
Of. Kazma var mı? Bari kazı.
1, 2, 1,
Of. Bari kazma alayım da oyun çabuk bitsin diyorum da. İçime bir sinir vuruyor.
Yani tek tek de dolaşırsın.
Şöyle.
Bir de uçmayı mı denesek?
Koş abi. Benim teker maden bulmam lazım. At var. Atla da set yapabilirim. Bilmeyeceğim.
Herobrine tarafından katledildi.
<laughs> Duydunuz mu sesi? Herobrine kalkıp. Neyse dalga geçmeyeyim. Sonra Minecraft bana bir tane çakar tokatı. Zor oluyor oyun. Sonra da bir ölürüz tak olur. Aha, iki vuruşta öldürdüm. Minecraft oynayanlar lütfen bu videoyu beğensin ve her şeyi yapsın yani. Oynamayanlar da yapsın. Beğeni için yalvarmıyorum ama size. Bunu bilin.
Farenin peşinden gideceğim derken çok yoruldum.
Ya Minecraft, ben dedim işte size.
Sana hemen biraz atıştırmalık bulalım biz.
Ne oldu lan? Oğlum Minecraft hiç bana bunu yaşatmadı. Yemin çekeyim size, Minecraft bana hiç böyle bir duyum yaşatmadı.
Hey, peki tohum yemeye ne dersin?
Ne oldu lan?
Onun yerine
Oyun mu bozuldu? Ne oluyor ya?
Fare değil. Ama nerede
Abi ne oldu lan?
Burada bekle.
Abi benim abi ben anlamıyorum. Bu ne?
Fare buldum.
Lan karakterim değişmiş. Ha, ben bu karakterle oynuyordum zaten ama karakter değişmiş. Ne oluyor abi? 6 tane sunucu var, ne alaka?
Şimdilik böyle bil, tamam mı? Bütün kötüdür.
Abi onu alacaktım.
Özellikle de benim.
Ne oluyor ya?
Fare olmadığım halde tadını
Ya ne oluyor artık? Ya Minecraft. Tamam arkadaşlar, iyi günler size. Ben bu Minecraft'ı şimdi zaten döveceğim, yeter ya.
Hadi o zaman. Öğretelim. Belki balık yakalar.
Baksana abi, her şeyi yapıyorum. Minecraft çok. Neyse hadi herkese iyi akşamlar. Bay bay.